Ben bu kostümle oynamak istiyorum ya.
Luxray Beats.
Bunu al. Bunu istiyorum. Bunu alacağım. Robotik. Oğlum adam bariyerine güveniyor mu? Bariyerine güvensen ne olur oğlum sen? Aha şeyde gelmiş. Nice nice. İyidir iyi. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor ya? Bu kime artistik yapıyor gençler?
Senin de saçına karlar yağacak. Senin de gözüne yaşlar dolacak. Elbet kalbini biri yakacak. Beni alacaksın günün birinde. Beni alacaksın günün birinde.
Sakin ol reis. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ya bana artistik yapıp duruyorlar bunlar. Bu sefer tek atacağım Caitlyn'e. Öyle kafada artistik yapmak da olmuyor. Kafada o şeyi çıkartmak da olmuyor yani. Öl oğlum artık, öl lan. Öl anasını satayım, öl. Adam oynadı. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Allah'ını seversen. <laughs> Yine kurtardı adam. <laughs> Lee'sine bak. Ya hay anasını satayım, böyle bir şans yok ya. Ay. Baba.
Za. Oğlum adamlara bak. Of. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu yani? Bana 5 kişi geldiğinde ne oldu? Sonuç ortada. Challenger'a dalarsan böyle olur. Baba ya, baba ya. Satayım mı? Sattık işte ya. Lan beni kesebileceğini mi sandın anasını satayım? Öldürmez süründürür. Öyle artistik yapmayacaksın. Kafada işaret işaret olmayacak. Bak bak bak, buradan gidip bitireceğim ben. İzleyin şimdi. Neyse Word 2 kuleyi birden aldım. Bizim takımda Baron alıyor. Word yani. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben sizi seviyorum.